Danıştay Başkanı, Bakanlar Kurulu üyeleri, Kuvvet Komutanları, Orgeneraller, Oramiraller, Yükseköğretim Kurulu Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen siyasi partilerin genel başkanları, Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip üyeleri ve idare amirleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin grup başkan vekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin genel başkan yardımcıları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin genel sekreterleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı eski üyeleri, Türk Parlamenterler Birliği Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri ve Yasama Organı eski üyeleri. Seçime katılan diğer siyasi parti genel başkanları. Sayıştay Başkanı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı, Türkiye Barolar Birliği Başkanı, Danıştay Başsavcısı, Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkan Vekili, Anayasa Mahkemesi üyeleri. Yargıtay birinci Başkan Vekilleri, Danıştay Başkan Vekilleri, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkan Vekilleri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekili, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı, Yüksek Hakem Kurulu Başkanı, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreteri, Başbakanlık Müsteşarı, Bakan Yardımcıları, Devlet Denetleme Kurulu Başkanı, Kamu Başdenetçisi, Ankara Valisi. Yükseköğretim Kurulu üyeleri, Ankara'daki üniversitelerin rektörleri. Ankara Garnizon Komutanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Korgeneraller, Koramiraller. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri, Bakanlık Müsteşarları, Başbakanlık ve Bakanlıklara bağlı Müsteşarlar, Emniyet Genel Müdürü. Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanı, Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı, Türkiye Bilimler Akademisi Başkanı, Merkez Bankası Başkanı, Rekabet Kurumu Başkanı, Başbakanlık Özelleştirme İdaresi Başkanı, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcıları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreter Yardımcıları. Tüm generaller, tüm amiraller. Devlet Personel Başkanı, Atom Enerjisi Kurumu Başkanı, Türkiye Bilim ve Teknik Araştırmalar Kurumu Başkanı, Güneydoğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanı, Merkezde görevli Türk Büyükelçileri, merkezde görevli valiler, Tuğgeneraller, Tüğamiraller.
YÖK Genel Sekreteri, Türkiye İstatistik Kurumu Başkanı, Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürü, Anadolu Ajansı Genel Müdürü, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu Genel Müdürü, Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürü, Vakıflar Genel Müdürü, Tapu ve Kadastro Genel Müdürü, Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü Genel Müdürü. Ankara'daki kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları başkanları, Sivil ve askeri dernek başkanları, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdari Teşkilatı. Sayın Meclis Başkanım, son olarak basın mensupları kutlamalarını sunacaklardır, arz ederim.
Şeyde kim Genelkurmay Başkanı temsilen? Genelkurmay Başkanı temsilen Başbakandan sonra gelen.
Genelkurmay Başkan Vekili abi.
Adı ne ya onun?
Adını bilmiyorum. Adı yok.
Genelkurmay Başkan Vekili.